Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun zamandır almak istediğim ve çok sevdiğim bir petsi alacağız. Hemen ışınlanalım arkadaşlar. Ben saat bakın şu anda saat 6'yı 15 geçiyor arkadaşlar. Ay yanlış yere ışınlandım ya. 6'yı 15 geçiyor arkadaşlar. Ben tam 5'te aynen 5 aynen 5'te başladım toplamaya. İşte Frost Fury görevini yaptım. Ondan sonra arkadaşlar hep şeker topladım. Yani arkadaşlar çok zor bir saattir ya da 1,5 saattir, 1,5 olabilir. Ve ben o hayalimdeki Snow Owl petini almayı arkadaşlar çalışıyorum. Ve şimdi artık gidip alacağım. Arkadaşlar zaten ben ilk geldiğinden beri çok sevdim o petsi. Çok tatlı bir baykuş. Ve bakın bu arada 13 gün sonra gidiyor. Satışları bitiyor Adopt Me'nin. O yüzden ben de bunu duyunca hemen kalktım dedim. Hemen biriktireyim. Bu arada bakın arkadaşlar burada Snowman yine var. Yeti. Yeti de güzel. Ama ben tabii ki de bunu alıyorum. Aldım arkadaşlar. <gasps> Wow! Muhteşem arkadaşlar. 28 bu arada şekerim. <laughs> Bakalım 28 şekeri de bir şey alabilir miyim arkadaşlar? Yani iyi değerlendirelim. <laughs> Ne de olsa bitiyor. Her neyse ama arkadaşlar bakın bu 10.000 gingerbread yani kurabiye değerindeki şu tatlı hayvanı aldım arkadaşlar. Evet arkadaşlar bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Pets beğendiyseniz aşağı yoruma yazın ve videomu beğendiyseniz aşağı yoruma yazın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.